Selamünaleyküm arkadaşlar. İğne Oyası Fatma YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir model yapacağız. Modelimizde mürdüm ve açık bir pembe, yani açıklı koyulu bir ton kullanacağız. Yazmamızda arkadaşlar düz renk bir yazma seçtim bugün. E, alt zeminini yeşil ipimle zürafasını hazırladım. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Modelimize geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz hala ücretsiz bir şekilde abone olarak destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ve hemen modelime geçmek istiyorum. Modelime yine yeşil ipimle devam edeceğim. Hemen şöyle birazcık yer açalım. Yine yeşil ipimle devam edeceğim arkadaşlar. Yaptığımız zemin renginden. Hemen şöyle bir odaklamamızı yapalım. Şöyle zürafamızdan arkadaşlar herhangi bir zürafamdan şöyle batıyorum. Buraya ipimi sabitliyorum. Hemen bu zürafamın içerisine arkadaşlar şöyle batarak buraya bir tane minik bir pırpır yapıyorum. Pırpırımızın içerisine batarak şöyle ipimi tekrar yukarı doğru geri alıyorum. Hemen bu pırpırımın içerisine batıyorum. Tekrar aynı şekilde bir tane pırpır yapıyorum. Hemen pırpırımın içerisine batarak tekrar ipimi yukarı doğru alıyorum. Gördüğünüz gibi ikili bir zincir oluşturduk. Hemen arkadaşlar bir yan zürafa değil diğer bir zürafaya batarak buradaki ipimizi bakın şöyle yaptığımız bu ikili pırpırımızdan tutarak aşağıya doğru indirdim. Hemen yine aynı şekilde arkadaşlar tekrar edeceğiz. Tekrar minik pırpırımı yapıyorum. İçerisine tekrar iğnemi batırarak yukarı doğru çıkıyorum. Yine tekrar pırpırımı ekledim. Burada önemli olan arkadaşlar ipimizi dik çekmek. Yukarı doğru çektiğimiz zaman bu yaptığımız ara oyası, zincirleme dediğimiz olay gerçekten daha şık, daha dik ve daha güzel duruyor. Hemen bir zürafa atladım. Diğer bir zürafaya battım arkadaşlar. Şöyle modelimin pırpırımın üzerinden tutarak da ipimi aşağıya doğru indirdim. Gördüğünüz gibi. Hemen aynı zürafamın içerisine tekrar batıyorum. Yine tekrar aynı şekilde arkadaşlar. Hemen şöyle tekrar ediyorum.
Tekrar pırpırımın içerisine batıyorum. Hemen bir zürafa değil diğer zürafaya batarak da ipimle birlikte aşağıya doğru iniyorum. Ara oyamızı bu şekilde kuracağız arkadaşlar. Hemen ben bir tane daha yapıp modelimizin zemin kısmına geçelim. Şöyle pırpırıma döndüm. Hemen burada bir boş zürafa bırakıyorum. Zürafaları geniş olan arkadaşlarımız bırakmayabilir. Direkt dibindeki zürafaya da batabilirler arkadaşlar. Ellerinizin ayarlarını, ayarlarını bilmediğim için arkadaşlar mesela kendi elinizin ayarını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Zürafalarınız küçükse bir tane atlayın. Daha küçükse iki tane atlayın. Hatta hiç öyle küçük değilse de bir tane atlamanız yeterli olacaktır. Hemen modelimizin kurumu için şöyle birazcık zürafa boşluğu bırakacağım. Şöyle iki, üç, dört, beş yeterli diye düşünüyorum arkadaşlar. Çiçeğimiz oldukça güzel olacak. beş tane zürafa yaptım arkadaşlar ara için. Hemen buradan arkadaşlar bir zürafa atlayıp diğer bir zürafaya batarak yuva oluşturuyorum. Yuvamız çok geniş değil arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen bu yuvamın içerisine batarak ipimi ilk baştaki düğümümün olduğu yere alıyorum. Gördüğünüz gibi. Hemen yuvamın içerisine batarak buraya yeşil yaprağımızı hazırlayacağım. Şöyle bir tane pırpır yaptım. Tekrar yuvama batıyorum. Yine aynı şekilde pırpırımı ekledim. beş tane pırpır ekleyeceğiz ilk önce arkadaşlar. Şöyle üç, dört, beş. beş tane pırpırımızı ekledik arkadaşlar. Hemen ilk yaptığımız pırpıra batıyorum. Buradaki ipimi iğnemin üzerine alıyorum ve alttan doluyorum. Bakın şu baş parmağımla da arkadaşlar ipimin ölçüsünü burada ayarlıyorum. Bakın şöyle parmağımın ucuyla ayarladım. Hemen buraya da ilk pırpırıma batıp tekrar bir tane pırpır yapıyorum.
Hemen yan pırpıra geçerek zürafamı yapıyorum. Hemen diğerine geçiyorum. Yani buradaki pırpırlarımıza batarak zürafalarımızı yapacağız. Şöyle dördüncü zürafamızı yaptık. Hemen burada pırpırımızın dibindeki zürafaya batıyorum. İğnemi, ipimi geri alıyorum. Şöyle dolayarak arkadaşlar bakın tekrardan zürafamın içerisine geldim. Hemen buraya yine aynı şekilde bir pırpırımı ekliyorum. Hemen diğer zürafalarıma batarak tekrar şöyle zürafalarımızı yapalım. Hemen tekrar yine aynı arkadaşlar pırpırımın dibindeki zürafaya dönüyorum. Yine pırpırımı ekliyorum aynı yere. Hemen diğer bir zürafama geçiyorum. Bu şekilde arkadaşlar hem kesme işlemini yapmış oluyoruz hem de yaprağımızı oluşturmuş oluyoruz. Hemen ilk zürafama tekrar dönüyorum. Tekrar pırpırımı ekliyorum. Tek kalana kadar geldim. En sonuncu tekrar zürafama batarak son pırpırımı da böylece eklemiş oldum yaprağıma. Buradan arkadaşlar ipimi kesmeden devam edeceğim ve yaprağımı daha bir şık bir hale getireceğim. Ee, belki sizler sevmeyebilirsiniz arkadaşlar ama ben bu görünümü çok seviyorum. Hemen arkadaşlar buradaki zürafa değil bir altındaki zürafama batarak şöyle hemen onun altındaki, bakın boşluk bırakmadan hem ipimi aşağı indiriyorum hem de yaprağımı tamamlamış oluyorum. Hemen en son pırpırımın içerisine batıyorum. Gördüğünüz gibi yaprağım oluştu. Hemen yuvamın içerisine batarak pırpır boyutunda tekrar geri dönüyorum. Ve yaprağımı hafif sola doğru meyil alsın diye de iyice yönlendiriyorum. Burada hemen arkadaşlar tekrar yuvamın içerisine batarak buraya bir tane, burada aroyamızda yaptığımız gibi bir tane küçük pırpır yapıyorum. Bunun içerisine batarak tekrar yukarı doğru çıkıyorum. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Tekrar Bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın içerisine dönüyorum. Yine aynı şekilde tekrardan bir pırpır yaptım. Hemen şöyle içerisine dönüyorum. Tekrar bir tane en son boş bir pırpır yapacağız arkadaşlar. Şöyle boş bir tane pırpır yapacağız. Çiçeğimizi buradaki boş pırpırımızın içerisine yapacağız. Buradan da arkadaşlar hemen bakın <clears throat> bir altındaki değil, onun altındaki, yani ortadaki zincirimi batıyorum. İpimi dolayarak gördüğünüz gibi buradaki pırpırımın boyutunda aşağıya doğru iniyorum. Yine bir altındaki pırpıra batıyorum. Yine pırpırımın boyutunda aşağı iniyorum. Hemen tekrar yuvama batarak çiçeğimizin dalını oluşturmuş olduk. Gördüğünüz gibi. Çiçeğimizin dalı hazır arkadaşlar. Zemin kısmı da hazır. Hemen şöyle buradan tekrar bakın bir yandaki zürafaya batıyorum ve ara boşluğumuzu bırakacağız arkadaşlar. beş zürafa boşluk bırakacağım ve tekrar ara oyamızı kuracağız ve modelimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben arka tarafta beş zürafamı şöyle bırakayım bir. Arka tarafta arkadaşlar ara oyasını yapıp sizler için zemin kısmımızı daha güzel görmeniz için hazırlayıp sizler için hemen geri tekrardan döneyim. Evet arkadaşlar, ben zemin kısmımızı hazırladım ara oyalarımla birlikte. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir zemini var. Çok güzel bir e, model olacak arkadaşlar. Hemen e, çiçeğimizin yapımına geçelim. Çiçeğimiz dediğim gibi arkadaşlar açıklı koyulu, yani tonlamalı bir ton seçtim. Sizler istediğiniz şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Yazmanızda bulunan çiçeklere göre yapabilirsiniz. Düz yazmalarda da tek renk kullanabilirsiniz. İstediğiniz şekilde kurabilirsiniz modelinizi. Hemen burada bakın boş bıraktığımız dalımızdaki pırpırımızı arkadaşlar boş bırakmıştık pırpırımızı. Hemen oraya batıyorum. Buraya ipimi sabitliyorum. Hemen buranın içerisine arkadaşlar üç tane zürafa yapıyorum. Şöyle bir, şöyle iki ve üç. üç tane zürafamı yaptım. Şöyle biraz daha yakınlaştırmak istiyorum. üç zürafamı yaptım arkadaşlar. İlk zürafama şöyle batarak hemen ipimi şöyle iğnemin üzerine alıyorum ve tekrar geri geliyorum.
Hemen ilk zürafama batarak artırma yapıyorum arkadaşlar. Hemen ikinci zürafama geliyorum. Geçerken yine zürafamı yapıyorum. Bakın ikinci zürafamıza. Hemen burada bir artırma daha yapıyoruz arkadaşlar. Orta zürafamızda. Hemen üçüncü zürafama geçiyorum. Şöyle üçüncü zürafama geçtim. Hemen burada da artırma yapıyorum arkadaşlar. Yani biz sağda, solda ve ortada artırma yapmış olacağız. Şöyle gördüğünüz gibi altı tane zürafam oldu. Hemen ilk zürafama tekrardan batarak hemen şöyle bir açalım. Yakın çekince ip dolaşıyor. Hemen iğnemin üzerine alıyorum arkadaşlar ipimi. Tekrar bakın hem baş parmağımla da bu alt germe ipimi yönlendiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hemen yine ilk zürafamızda arkadaşlar tekrar artırmamı yapıyorum. Hemen bir yan zürafama geçiyorum. İkinci zürafamız. Hemen şöyle üçüncü zürafamıza batıyorum. Tekrar artırmamı yapıyorum arkadaşlar. Bu orta noktası bakın artırma yaptığımız yerde tekrar ortada yine artırmamı yapıyorum. Hemen bir yan zürafama geçiyorum. Hemen diğerine geçiyorum. En sonuncu zürafamıza geçiyorum. Burada da hemen artırmamızı yapıyoruz arkadaşlar. Yine sonda artırmamı yapıyorum. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Orta artırmamız zaten belli arkadaşlar. Oraya geldiğimiz zaman yine artırmamızı yapacağız. Bu şekilde altı sıra boyunca çıkacağız arkadaşlar. Sağdan, soldan ve ortadan artırarak altı sıra boyunca yukarı doğru çıkacağız. Biz şimdi kaç sıra geldik arkadaşlar? Şöyle bir, iki, üç sıra geldik. Yani orta göbekten sayacağız. üç sıra daha yukarı doğru çıkacağız. Ve ben sizler için hemen döneceğim. Hiç vakit kaybı yaşamak istemiyorum. Dediğim gibi sağdan, soldan ve ortadan aynı bu şekilde devam edip altı sıra yapıp sizler için döneceğim.
Evet arkadaşlar, bakın ben altı sıra yukarı doğru çıktım. Üçünü birlikte çıktık. Diğerlerinde vakit zaman kaybı olmasın diye ben kendim çıktım. Nasıl altı sıra olduğunu öğreneceğiz arkadaşlar. Bu ortadan sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra çıktım. Yani zürafa sayımızı da sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane toplamda zürafamız olacak şekilde yukarı doğru çıktım arkadaşlar. Şimdi en sonuncu en güzel bölüme geldik arkadaşlar. Sonuncu işlemimizi yapacağız. Uzun ipimi alıyorum arkadaşlar. Yine her zamanki gibi ben alt germe ipi olarak kullanacağım. İsteyenler bu şekilde de başlamayıp direkt başlayabilirler. Şöyle uzun ipimi alıyorum. Bakın parmağımla oyamın üzerinden tuttum. İlk zürafama batıyorum. Buradaki ipimi iğnemin üzerine atarak hemen şöyle uzun tarafını birazcık alalım. Bakın arkadaşlar, ipimiz hemen alt germe ipi olarak hemen yattı zaten kendi yerine. Gördüğünüz gibi. Hemen burada arkadaşlar şöyle bu zürafamızın içerisine hemen şöyle bir ipimin hemen buraya bir tane arkadaşlar şöyle küçük bir pırpır yaptım. Hemen bir yan zürafama batıyorum. Bugün şöyle bir karışıklık olmasın. Evet. Heh. Şimdi arkadaşlar zürafamızı yaptık. Hemen bir diğer zürafamıza geçiyorum. Hemen bir yandaki zürafama geçiyorum. üç tane zürafa aldım arkadaşlar buradan. Hemen yine pırpırımın dibindeki zürafama batıyorum ve geri dönüyorum. Hemen buraya bir tane yine pırpırımı ekliyorum. Hemen yan zürafamıza geçerek zürafalarımı yapıyorum. Hemen iki kalan bu zürafamın üzerine tekrar geri dönüyorum. Şöyle tekrar minik bir pırpırımı ekliyorum. Bir kalana kadar arkadaşlar bakın bu şekilde tekrar geri dönüyorum. Hemen buraya yine bir tane pırpırımı ekliyorum. Gerçekten çok güzel bir model arkadaşlar. Kesinlikle öyle çok çok zormuş gibi görmeyin modeli. Harika bir model. Hemen yine bakın yaptığımız tepenin hemen dip kısmına batıyorum ve ipimi buraya kendi boyutunda olacak şekilde gergin bir şekilde indirdim.
Aynı işlemi arkadaşlar buradaki bütün zürafalarımıza uygulayacağız. üç tane zürafamızı kullanarak böyle güzel bir pırpırlı bir tepecik hazırlayacağız ve devam edeceğiz. Ben sizlere gerçekten vakit kaybı olmasın diye bütün buradaki üçerli zürafalarımızın üzerine aynı bu şekilde tepecik yapıp hemen döneceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben üçlü zürafalarımızı kullanarak üç iki bir diye küçük küçük minik minik tepecikler yaptım. Ve burada arkadaşlar bu iki ipimi de bakın en dibe yine geldim. Alt germe ipimle birlikte ikisini de kesiyorum. Ve burada hemen şöyle yakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar modelimiz çok güzel, çok şık. Namaz örtülerinde de kullanabilirsiniz arkadaşlar böyle güzel modeli. Ara oyalarımızda da arkadaşlar bu tepelerine üçlü, dörtlü e, sık iğneler yapabilirsiniz. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Nasıl yapabiliriz? Mesela arkadaşlar şöyle yaptığımız bu aradaki dallarımıza batarak hemen şöyle üç tane zürafa yapıp sıkıştırabilirsiniz arkadaşlar. Hem daha tatlı durur hem de daha şık duracağını düşünüyorum. Hem de boş durmamış olur böyle güzel bir model arkadaşlar. Fiyatı için de arkadaşlar doksan T L'den yüz T L'den kesinlikle aşağıya yapmayın böyle sık iğneleri. Tabii ki bütün malzemeler sizden olacak şekilde. Zaten iplerimiz e, zamlanıyor gitgide. Yazmalarımız da çok çok zamlandı. O yüzden de doksan yüz T L'den aşağıya yapmayın arkadaşlar bu tarz modelleri. Tabii namaz örtüsüne geçtiği zaman sıklığı değişebiliyor, ara oyası değişebiliyor, fiyat tabii ki değişebiliyor. O yüzden de e, o kadarını da artık siz kendiniz kendi işçiliğinize göre ayarlarsanız çok çok daha iyi olur. Böyle bir model arkadaşlar yüz T L, yüz on T L'den aşağıya kesinlikle yapmayın. Hem sık iğnesi var, hem zahmetli, hem de ara oyalarına gerçekten gördüğünüz gibi e, böyle pırpırlar yapmamız gerekecek. Çünkü modelimiz oldukça şık olduğu için kendini göstermesi için de ara oyamızda pırpırlar kullanabilirsiniz. Bugünkü modelimiz böyleydi arkadaşlar. Çok e, vakit almayacağım. Gerçekten e, dakikamı bayağı bir dolduruyorum. Sizleri de sıkmak istemiyorum. Şöyle <clears throat> pembe tonumda sekiz yüz doksan üç oyalı suni ipek, e, altı yüz otuz dört mürdüm tonumu kullandım. yedi yüz yetmiş üçte yeşil tonumu kullandım arkadaşlar. Bu oyalı iplerimizi arkadaşlar internetten bulabilirsiniz. <clears throat> İnternetten sipariş verebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ekran görüntüsünü alabilirsiniz arkadaşlar. Instagram adresi olmayan arkadaşlarımız için de ekran görüntüsünü hemen telefonu yan çevirip çok net bir şekilde alabilirler. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin. Ee, Instagram adreslerinizden, istediğiniz WhatsApp hesaplarınızdan her yerden beni paylaşarak e, bana yardımcı olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Başka modellerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.